Bugün Sayın Kaymakamımız Mehmet Nuri Çetin Bey'in Araklı'ya katacak olduğu en büyük hizmetlerden bir tanesi Bal Ormanı projesi için Araklı'nın Birlik Mahallesi'ndeyiz. Buradaki kestane, arkamızdaki gördüğünüz kestane ormanına bakıyoruz. İnşallah Sayın Kaymakamımız Mehmet Nuri Çetin Bey, Tarım İlçe Müdürümüz, Orman Şefimizle beraber Araklı'daki en makul yer tespit edilecek. En makul yerde arıcılarımıza Bal Ormanı projesi hayata geçecek. Bu da Araklı için bir ilk. Ben Esnaf Odası Başkanı olarak Sayın Kaymakamımıza özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü birkaç günden beri Araklı'da ilk olan projelere imza atıyoruz. Kaymakam Bey çok sağ olsun, var olsun. Çalışmalarımız devam ediyor.
Şimdi bu sağ olsun belediye başkanımız olsun, ilçe başkanlarımız olsun hep birlikte hareket ediyoruz. İnşallah bu projenin diğer bir boyutu da köylerimizin çoğu orman köyü. Köylerimizdeki gençlere çok uygun şartlarda arı hibe veya işte faizsiz kredi şeklinde arı şeyleri de olacak, projeleri de olacak. Orköy'den olacak işte kırsal kalkınma. Onlarla projelerini arkadaşlar yapıyor. Çalışmak isteyen kardeşlerimiz özellikle kestane balı bir değerli biliyorsunuz. Yaklaşık yani bir kovandan geçen 20 kilo yakın bal alındı. Bunun da çoğu yerde 250 liradan kilosu satılıyor. Bu da çok ciddi bir gelir olur gençlerimize. Onu da projelendiriyoruz. Şu an gençlerimizle, köy muhtarlarımızla konuşacağız. Gençlerden bu tip projelerden faydalanmak isteyenlerin isimlerini alacağız. Belli şekilde hepsine bu projelerden faydalandırma seçeneğini inşallah düşünüyoruz. İlçemize hayırlı olur inşallah.
İnşallah, inşallah buradan göçü bir şekilde engelleyeceğiz Sayın Kaymakam.
İnşallah ya, yapan olursa dedim ya onu aradan bile
Devletimizin imkanlarıyla, sizin katkınızla, belediye başkanımız da bize destek veriyor. İlçe başkanımız Şaban Bey de bize destek veriyor. Hepsine teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı.
yani
En münasip yeri bulup Bal Orman projesini inşallah Araklı'da hayata geçireceğiz.
projemiz geçti. Onu söyleyelim. Projemiz geçti.
Proje geç mi?
Yeri belirleyeceğiz. İnşaat başlayacak. Yani şu an bakanlıktan onay aldı. Bu bölgede yaklaşık bir 10-12 ilin bulunduğu bölgede 5 yerin projesi geçti. Bir tanesi de Araklı. Bu şeyden dolayı da başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sayın Bakanımıza, bu projeyle ilgilenen Sayın Valimize, bütün herkese teşekkür ediyoruz. Şu an herhalde Trabzon'da bir tek bizde geçti.
Evet.
10-12 il var değil mi? Bu proje şey oldu.
6 Gümüşhane, Bayburt, Rize, Trabzon.
5 tane geçti toplam değil mi?
Evet.
Yani Trabzon'da
4 tane.
4 tane mi geçti?
4 tane. 4 tane.
4 tane geçti.
tek biz miyiz Sayın Kaymakam?
Ben öyle diyebiliyorum. Şu an 4 tane geçmiş. 6 il var şeyde.
Evet.
4 tane proje geçmiş.
Gümüşhane, Bayburt, Rize, Trabzon bağlı bizim bölge müdürlüğümüze.
Trabzon yanılmıyorsam şey de bağlı. Giresun'da bağlı diye biliyorum.
Yok, Giresun ayrı bölge müdürlüğü.
Çünkü müdür bey oralarda da şey yapıyor. Neyse yani 6 ilde 4 yere verilmiş bu.
Evet.
Bir tanesi de bizim ilçemiz.